Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Bakıyorum. Sancak klanındayım şu an için. Ama şu an için klanımı değiştireceğim. Bakın bir zamanda. Şu anlık Sancak'tayım. İkinci arenadayım. Bu Clash Royale oynayalı ikinci günüm. 690 kupayım. 861 param var. Dördüncü seviyeyim. Bir şeyim var işte, o taşım var. Destem bu şekilde, işte dördüncü seviye şövalye, üçüncü seviye mızraklı goblinler, ikinci seviye mini pekka, birinci seviye skeleton ordusu. İşte ben skeleton ordusu diyorum, skeleton ordusu. Birinci seviye yavru ejderha, birinci seviye prens, birinci seviye valkür, üçüncü seviye silahşör. İşte yedeklerim böyle, işte destemde kullanmadıklarım. Arkadaşlar şimdi üçüncü destemi göstereceğim. Önce şu birinci bir desteği bir inceleyin. Birinci destemi istiyorsunuz yoksa üçüncüyü mü? Birazdan üçüncüyü de göstereceğim. Birinci inceleyin. Yoksa üçüncü desteğimi kullanayım. İnceleyin. Birinci desteğimi kullanayım. Üçüncü desteğimi. Biraz internette sıkıntı çekiyorum tabii. Birinci destemi, üçüncü destemi siz seçin. Yorumlara yazın. Milyon beğeni bekliyorum. Şimdilik. Şimdi ikinci arenadayım. Clash Royale'e yeni başladığım için. Şuradan bir şey izleyelim. Dostluk savaşı izleyelim. Bence o kuleyi alırlar. %100. Aldılar o kuleyi. 5, 4, 3, 2, 1. Savaş bitiyor. 1, 1. 3 dakika ekstra süre. 80 saniye ekstra süre. O kuleyi de alırlar büyük bir ihtimal. <laughs> Aynen alırlar ve Kenan Atisko 1 yeniyor 2-0. Ay 2-1 pardon. Arkadaşlar bu klandan sonra ya VR Family klanına geçeceğim ya da Clash Turkey klanına geçeceğim. Atisko zorladım diyor. Bunu da izleyelim bir. Bizim klandaki savaşlar <laughs> güzel oluyor.
İzleyelim. Bence Ankorizo yener. Kararımı verdim. Ankorizo'yu tutuyorum ben. İnternette biraz sıkıntı çekiyorum şu an. Yürü Ankorizo. <laughs> Koyması zaten saflıktı onu ya. Her zaman için Ankorizo. İnternette dediğim gibi biraz sıkıntı çekiyorum şu anlarda. Ho. Evet, kimse hamle yapmıyor şu an. İlk birinin hamle yapması lazım ki maç keyiflensin. Da kimse hiç hamle yapmıyor ki. Ha, yaptı sonunda bir tanesi. Ama o yaptığı hamle de çok saçmaydı. Hiçbir işe yaramaz. Bu devi niye koydun ki oraya şimdi? Ha, barbarları attı arkasına, iyi. Ama bir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Silahşör attı oradan. Şimdi izliyoruz. Silahşör zaten bir işe yaramadı. Of. Elleri ikisinde çok güçlü. Benim elim çok kötü. Niye bu kadar heyecan? Heh, tamam. Koydu. Ama hiçbir işe yaramaz o. Şimdi cadı geliyor oradan. 60 saniye kaldı bu arada. Evet. Valkür'ü de koydu. Barbarlar arkasına. Büyük bir saldırı planı. Bir tane kule belki alabilirler mi? Ama çok şey koydu bana. Belki alırlar. Ya, alamazlar. Savunması çok iyi yapıyor şu an Ankorizo. Atisko 41 hücumda şu an etkisiz. Heh, tamam. Şu anlık bir donma var orada. Bana mı öyle oluyor yoksa? Bekleyin arkadaşlar. Oo. Okey. Uzatma verilecek galiba 3 dakika. Ankorizo'yu tutuyorum ben hala. Hamlelerini iyi yapıyor ama atağa da çıkması lazım. Böyle olmaz.
Atisko 41 hata çıkıyor ama hiçbir şey yapamıyor. Heh, sonunda. 1-0 Ankoizo aldı. Atisko 41 yendi. Bir tane dostluk savaşına ben de girebilirim. Şu an atan yok galiba. Dostluk savaşı için bir 10 saniye bekleyin. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 <laughs> diyecek. Ah, Atisko 41. Ben bu arkadaşı çok yeniliyorum. Benim kulelerim de çok zayıf. Hatta dur. Şuradan şövalye koyacağım. Heyecanlanması için ama oyun. Mızraklı goblinler. Sırf Valkür gelsin diye yaptım bunu. Tamam. Onlar oraya hiçbir şey yapmalarını istemiyorum. Yaparlarsa silahşörü alsınlar yeter. Evet, barbarlar da yükleniyor. Oradan bir prens atacağım. İnşallah bir işe yarar. Arkasına mızraklı goblinler. Figaro, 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 Figaro. Evet. İşte Cafer bez getir. Aa, Valkür koydu. <laughs> O kule elden gitti. Bari Pekka koyalım da bir işe yarasın. Nan nan. Pekka gidiyor ama bir şey yapacağını sanmıyorum. Yavru. Yavru alır onları. Alırsın lan, değil mi? Aldı. Lan, lan vuruyor. Of, 9 kalan. Hadi be, atın be, atın, atın, atın. Prens. Prens is the GG. Kule elden gidiyor kız. <gasps> O kule gitti yani, gitti sayalım artık. Çok kötü yüklendi çünkü. Aa, gitti gitti. O kule gitti. Onu biz umutlara kapılmayalım. Oo, tecavüz ediyorlar vallahi. Vallahi of. Vallahi orayı da aldılar. <laughs> Gitti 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 gitti.
Gitti kız gitti. Evet, dondu kaldı. Arkadaşlar şunu da söylemem lazım. Savaş yapmayacağım. Neden derseniz. Şu sandıkları açtıktan sonra şu 3 sandığı falan. Sonra ücretsiz sandık gelecek, onu da açacağım. Çünkü elim destem çok güçsüz. Yani çok güçsüz şu an. Bununla hiçbir şey yapamam. Anca kaybederim. O yüzden ya. Bağış yapmak istiyorum. Bağış. Hiç bağış yok ki. Vallahi yok. Hiç bağış yok. Oo. Heh. İzleyelim. Ankorizo bence yener. Bling. Birbirlerine önce bol şans dilediler. Goblin kulübesi koydu. Ama hiçbir şey yaramayacak. Niye vurmuyor bu? Yani vurmuyormuş. Hiçbir şey yaramayacak. Konfeti niye atamıyoruz? Konfeti atmak istiyorum kız. Ha, balon geliyor. Uuu shit. Uuu shit. Şu kule var ya. Kule falan. Onlar bana hiç gelmedi. İnşallah altı sandıktan iyi bir şey çıkar. Barbarlar çıksın. Şu kule çıksın. İkisinden biri çıksın. Barbarları çok istemiyorum ama. Ne? Bling. Evet. Şu an için bir şey yok. Prens bir şey yapamayacak. Barbarlar da bir şey yapamayacak. Bomba niye vurmuyor barbarlara?
Üf. Kötü oldu bu onun için. Sen de at kız, sen de at. Kötü oldu bak. Vallahi bastırıyor. DJ Batu Reis bastırıyor. DJ Batu Reis bastırıyor vallahi. Oo, dev iskelet. Vallahi bastırıyor. Böyle savunma da yapılmaz. Bak bunu yapmayacağım. Böyle olmaz ki ama oğlum ya. Oo, tamam, sonunda akıllı bir hamle yaptı da arkadaki kuleleri çökertecekti iki kez. Al işte ya. Ha, bomba bıraktı. Aha. Sıçtı sıçtı. Allah sıçtı. Barbarlar öldürür. Neyse sıçmadı. Video çekeli kaç dakika olmuş? 14 dakika. Arkadaşlar sıkılmışsınızdır bu videoyu izlerken artık. Buradan nasıl çıkıyorduk ya? Ha. Evet. Evet arkadaşlar. Yine takıldı. Dediğim gibi 1 ile 3. desteği tekrar göstereyim. Birinci deste böyle. Üçüncü deste böyle. Birli mi kullanayım, ikiyi mi siz seçin. Dediğim gibi yorumlara yazın. Bir dahaki sonraki bölüm için görüşmek üzere. Beğenileri bol yağdırın. Görüşmek üzere.